Günaydın arkadaşlar. İkinci günden herkese merhaba. Teşekkür ederim. Arkadaşlar günaydın. İlk durağımızı şu an bir dakika. Cennet Simit diye bir yerdeyiz. Dışarıda çok güzel gözüküyordu. Birazdan öyle bir şey yapacağım ki çok şaşıracaksınız. Çünkü Demet ne alaka diyebilirsiniz ama cidden ne alaka ne alaka olacak. Neyse çayımız geldi sıcak sıcak mis gibi. Şimdi işte kahvaltı yapmaya buraya geldik. Sonra Espark'a gidip bana çok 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 ihtiyacım olan bir şey alacağız. Neyse onları gösteririm. Şu an tek istediğim şey karnımı doyurmak ve hasta olmuşum. Eskişehir buz gibi buz gibi. Dudaklarım çatladı. Sesim çok kötüdür belki, bilmiyorum. Neyse. Yani şu an diyeceklerim bu kadar.
Size bir ihtiyaç var. Ortaya alacağız.
Alırım. Aynen.
Şöyle bırakalım.
Teşekkür ederiz.
Var mı başka bir isteğiniz?
Yok. Efsane şeyler söyledik. Umarım çok pahalı değil. Hadi bakalım size göstereyim. Arkadaşlar simitlerimiz, patatesli açmamız, <laughs> konuşamıyorum.
Ben direkt yiyeceğim. Poğaça.
Pizzamız, zeytinli açmamız. Çok güzel. Enfes iki tane de çayımız var. Afiyetle yiyoruz. Şimdi birazcık Japon hamzalık yapalım. Her şeyden size şöyle göstere göstere yiyeceğim. Hiç simit görmemişsiniz. Abi ben de yapmak istiyorum.
Ama bu hayvan.
Çok çalmıyor ya. Oğlum bu çok güzelmiş ha. Taze. Simit güzel, tiklendi. Ay çay bergamotluymuş be. Hiç sevmem. Kokulu çay. Bir de ben bergamot sevmem. Neyse çayı beğenmedik. Ama bir şey değil mi? Çayın rengi çok güzel değil mi ya? Çok seviyorum ya çay içmeyi ben ama. Biz patatesi açmışsınız ama şurada bir koklanmalık var. <laughs> Genel olarak öyle. Biz patatesi açmışsınız ama şurada bir koklanmalık var. <laughs> Genel olarak öyle. Teşekkür ederiz. Keşke boş alsaydık. Neyse tadına bakalım. Patates kısmına. Okey. Poğaça. Bizim artık Türkiye ekonomisini alabildiğimiz maksimum <laughs> pizza. Beğendik. Arkadaşlar şunun zeytinli açma. Bakalım. Ben hiç yemedim ya böyle. Zeytin poğaça yiyordum bak. Onda da olmuyordu ya içi. Bunu da beğendik. Şimdi süpürüyoruz, sonra bay bay diyeceğiz. Sonra devam edeceğiz.
Arkadaşlar yediğimiz yer şurası. Oturma hesabı ve 2 çay işte 4 tane de yiyeceğimiz şey 24 liraydı. Bence gayet ucuz. Dıdıt dırıt dırırım. Arkadaşlar çok büyük bir masraf yaptım. Birazdan size göstereceğim. Eksi 250 TL. Ah, neyse size göstereyim. Arkadaşlar spor ayakkabı aldım. Ve bir de çorap almak zorundaydım. Gitti 250 liram. Neyse arkadaşlar şu an işte Espark'a tekrar geldik. Dahman'dan gittik, bana bir tane ayakkabı bir de çorap aldık işte. 250 lira gömüldük oraya. Şimdi Odun pazarına gideceğiz. Bakalım nasıl bir şekilde gidiliyormuş. Onu da hala bakmadık. Eskişehir kartımız da yok. Kolumuz olarak gideceğiz.
Gözüm akmış.
Arkadaşlar şu an donatçıya geldik bir tane. Bakalım ben de deneyeceğim. Vişne rüyası diye bir şey aldım. Vişneli bir şey. Bakalım nasıl. Bakalım nasıl bir şey.
Hadi akacak akacak, çok dikkat et. Ay kamerayı çarptım. Düştüm.
Olsun. Bir şeyle. Şunu şuraya süreyim.
<laughs> Bunu video YouTube'a koyma bu kısmı.
Niye? Koyacağım. Niye ya? YouTuber değilim. Mini YouTube'cu.
Ne öyle bak.
Neye benziyor bu? Bu muydu, şu muydu? Bunlar zaten normal şeyler. Fiyat 14 lira. Normal herhalde, bilmiyorum. Hiç ekonomi buna da vurmuş. Çok tavsiye etmiyorum bunu. Bunu saklayacağım. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar şu an Kapadokya Pastanesi varmış. Oraya geldik. Burada İzmir bombası meşhurmuş. Onu deneyeceğiz. Bakalım. İzmir bombası denediniz mi? Şimdi deneyeceğiz. Arkadaşlar bakın böyle tatlış bir şey geldi. Tanesi 5 lira. Arkadaşlar bir de şöyle Selanik gevreği varmış. Bundan da deneyelim dedik. Dudaklar mısın? Sanmam. Ben üzüm sevmem. Fındık da var içinde. Fındık da sevmem. Olabilir. Geçer not olmadı. Bunun böyle olmaması lazım. Hı? Hı. Çok güzel. Kahvaltıda bunu yeseydik keşke.
<laughs> Arkadaşlar bunu gelip yiyin lütfen. Şekerim düştü. Çok efsane.
Nasıl düştü lan? Yükselmiştir.
Ay yükseldi. O kadar yükselmiş bak. Dişlerim de çikolatalı. Neyse.
YouTube'un en doğal siması.
Yani. Bilmiyorum, bence bu kadar çok şey yememeliyiz ama çok güzel. Bunu yiyin. Kapadokya pastaneleri. Tamam mı? Gelin. Bursa ve Eskişehir'de varmış. Bu molalar nasıl gelsin buna? Neyse belki kaçarlar. Bye bye. Arkadaşlar selam. Şu an o kadar yorgunuz ki, uykusuzuz ki. Yolu yürüyoruz, yürüyoruz, ikide bir oturuyoruz. Çünkü yorgunuz yani. Ve çok şey yedik.
Çok yedik, şiştik.
Çok şey yedik gerçekten. O yüzden şiştik. Ve her yerde kahve öğütüyorlardı ve çanları çalıyordu. Çok saçma. Eskiden ayıcık vardı. Ve çok rahatsız edici. Sonra böyle işte size bir güncelleyeyim dedim. Çok... Döner kokusu bile güzel gelmiyor ya. Bana bir et kokusu geliyor ama mide bulandırıcı. Neyse. Ben gidiyorum. Bay bay. Arkadaşlar aralıksız 20 dakikadır yürüyoruz. Yani oturuyoruz ama yürüme mesafesi 20 dakika geçti. Hala bir odun pazarı, ev, renkli ev, boyalı ev görmedik. Büyük isyanlardayım. Şu an böyle çok güzel bir şey var bakın. Park gibi böyle. Çok efsane. Burada oturduk. Gelen geçene bakıyoruz. Bugün verimsiz geçiyor ya. Neyse. Daha dün bu saatlerde de hiçbir şey yapmamıştık. Öyle düşünelim. Öğleden sonra yaptık her şeyi. Bay bay. Çok yorgunum. Arkadaşlar renkli evleri bulduk. Şurada da gideceğimiz müze var. Evler de burada. Bakalım artık güzel olacak her şey. Geldik. Hadi bakalım.
Arkadaşlar şimdi müzeden çıktık. Şurada meşhur bir şey var. Balaban köftesi, Balaban kebabı. Ama yiyecek hiçbir yerimiz olmadığı için yemiyoruz. Müze de hemen zaten şurası. Evler de hemen şurası. Diyeceklerim bu kadar. Şimdi size biraz daha klip yapacağım. Yani etrafı çekeceğim. Gerçekten çok yoruldum. Modum düşük değil asla. Ama yorgunum. Neyse öyleyse gezimiz devam ediyor. Arkadaşlar Modern Sanat Müzesi'ne gelmiştik ama giriş 30 liraydı. O yüzden girmedik. Böyle burada cam yapan yerler var yine. Şimdi de Balmumu Müzesi'ne gidiyoruz. Bakalım artık nasıl olacaksa. Arkadaşlar şu an içeriye girdik. Ben çekebildiğim kadar maksimum bir şekilde çekeceğim. Biletimiz böyle. Ve güzel. Sultanlar, padişahlar falan var Osmanlı'da. Arkadaşlar gerçekten çok gerçekçi. Yani insan bir şöyle şok şaşırıyor yani. Keşke gerçek olsa ama neyse. Çok güzel. Atatürk'ü çok güzel yapmışlar. Bildiğiniz üzere ilk kadın savaş pilotu Sabiha Gökçen. Atatürk ve işte kızı Ülkü. Ya çok güzel gözüküyorlar ya. Yemin ederim çok güzel, çok beğendim. Atatürk var. Harf devrimindeymiş mesela, yazıyor altında ne olduğunu. Kılık kıyafet devrimi için bunu hazırlamışlar. Şapka, karizma. Hiç eksilmiyor ya. Harika. İnsan gerçekten çok şaşırıyor.
Aa, İlber Ortaylı amcayla beni çek. <laughs> Burayı tabii ki de Nihan için çekiyorum. Nihan'cığım, Yüzbaşı Fethi Bey ve Cengiz Topel. Bunu bilmiyorum kim olduğunu ama çok güzel gözüküyor. Burayı senin için çektim canım. Aziz Nesin. Çok gezen. Aa, sanatçılar. Hulusi Kentmen. Hepimizin bildiği. Cüneyt Arkın. Caner Şen. İlyas Salman. Arkadaşlar Tarık Akın, Adile Naşit, Şaban yani Kemal Sunal. Bilmiyorum. İlyas. Nihan bunu da senin için çekiyorum. Kıyafeti çok güzel. Göksel Arısoy. Kim olduğunu bilmiyorum. Çok güzel gözüküyor masmavi.
Kaydı almayın. Heykellere, cam vitrinlere ve dekor.
En güzel çiftlerden birisi arkadaşlar. Bunlar hala çift mi? Bunlar çocukları mı vardı ya? Neyse bilmiyorum. Barış Manço'ya bakın. Hepsi çok güzel. Arkadaşlar şu an geldik. Bayağı bir 20-30 dakikalık bir şeyin otobüs yolculuğunun şurada gözüküyor. Gözükmüyor mu? Ucu gözüküyor işte. Neyse oraya geldik. Bakalım beklediğimiz kadar güzel mi? Ki çok güzel gözüküyor. Neyse. Böyle. Böyle güzel sergiler var ki ben bir tane anahtarlık aldım, size gösteririm. Şu an almayacağım o yüzden.
Var onda. Geçen sordum.
Alem YouTube'a hoş geldin. <laughs> Şimdi yavaş yavaş ilerledik. Şurada bir gemi var. Nuh'un gemisi mi adı anlamadım. Amacımız şato. Şimdi şatoya gidiyoruz. Arkadaşlar müze biletimizi aldık. Şimdi giriyoruz. Önünü kapatmışlar. Ne anlamı var bunun?
Sen geç, ben seni.
Neyse. Ben gidiyorum arkadaşlar. Gelen gelsin. Bunun üzerini niye kapatmışlar hala anlamadım ama ha yağmur girmesin diye. Amacımız, hedefimiz burası. Şimdi geminin içine bakalım. Buraya girmek için 3,5 lira verdik. Uhu. Kaptanın yeri. Girilemez. Sonra böyle şeyler var. Bir tane sandal falan filan. Üst kata çıkayım sizin için. Kendim için de tabii ki de. Böyle burası. Aa, bu sallanıyor mu acaba? Çan. Ordular. İlk hedefimiz Akdeniz.
Arkadaşlar şu an küçücük bir gemi ve içi dolu. O yüzden çok rahat çekim yapamıyorum. Ve elimde bu salak poşet hala geziyor. Neyse. Fotoğraf çekeceğim. Gelenler gemiye girer. Yine çekerim bir şeyler. O kadar. Arkadaşlar şu an geminin altına iniyorum. Ne var ne yok. Ay. Wow, çok güzel. Size göstereyim. Değişik burası. Hapishane gibi. Bir dakika size hemen göstereceğim. Böyle bir yüzler var. Sıfatlar biraz ürkünç. Burası hapishanesi diye düşündüm. Ya da böyle depolu. <gasps> Oh, gerçek olduğunu bir düşünseniz çok kötü. Yemekleri falan herhalde. Burası erzak kısmı. Sonra şurada bir katlanır açılır masa. <laughs> Sen kimsin be dayı? Böyle beşikler mi var anlamadım ki bunlar ne? Yazmıyor hiçbir şey. Aa, burada akvaryum varmış. Bakın. Güzel ya, ben beğendim. Pişt, tavuklar ne haber? Bir fotoğraf çekeyim geleceğim. Arkadaşlar çok eğlenceli gemi. Şu gemide de çok eğlendik. Şimdi mavi yere gidiyoruz. Masal şatosuna gidiyoruz bak. Çıkış butonu için basınız mı?
Ali sen dikkat et, sen de
<laughs> Buradan geçiyor.
Ha. <laughs> Uç. Tamam, okey. Şentürk bugün videomda yoksun.
Okumuş insan belli ya. Çay.
Böyle.
İçersen insanlar ayıplarlar ya.
Evet.
İşte gördüğünüz gibi
Ömer aç kaldım. Aç kaldım bak ne yazmışlar.
İşte görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
hayvanlar iyice yani.
Dur bize fotoğraf çekelim.
Hayır şey olarak.
Mehmet burada çekilecekseniz çekin.
Ömer, güvercin, ay, ördek dostlarımız hakkında ne düşünüyorsun?
Yerli alın amına.
Seni çekiyorum.
Gördüğünüz
Bunu kim aldı?
Oradan gelip seni ısırması yok mu peki? Keşke.
Sürüyor bunlar.
Niye ısırmasın? Ağzını görmüyor musun?
Sürüyor bunlar.
Hadi gidelim. Burası da böyle güzel bir yer. Suya girmek tehlikeli ve yasakmış. Girmeyin. Geldik. Geldik, geldik. Nereden gidiliyor artık, gelelim mi? 4 hafta. Arkadaşlar şimdi bir sürü fotoğraf çekildik. Tekli, çoklu, ikili, üçlü, dörtlü, beşli her şekilde. Şimdi şatoya gireceğiz. Bilet alıyoruz. Arkadaşlar şu an şatonun üstüne çıktık. Nerede? Göstereceğim, bekleyin. Dur, nasıl göstereceğim? Size şöyle. Güzel. Ama yok, tek sıkıntımız bu. O yüzden böyle yağmurlu. Üzerim falan böyle ıslak ıslak. Çok güzel fotoğraflarım oldu.
Yandan tam böyle. Bu yan değil çapraz çekilsin ya.
Neyse bu kadar.
Çapraz çapraz.
Demet o merdivenden çıkayım, beni çeksene.
Her şeyden kaç, tamam mı sen? Arkadaşlar şuraya çıkacaktık ama kilitliymiş. Neyse size şöyle göstereyim gene. Arkadaşlar şimdi dediğim gibi üste çıktık. Şuraya çıkacaktık ama orası kilitliymiş. Çok güzel ve çok yakınız. 8 liraya girdik kişi başı. Bize şimdi masal mı okuyacaklar? Efsanelerle alakalı bir şeye girdik. Bir dakika. Biletten okuyayım. Efsaneler diyarı indirimli bilet almışız falan filan. Neyse şimdi gidiyoruz fotoğraf çekilmeye. Bay bay. Böyle iniyoruz. Asansörle çıktığımız yere merdiven iniyoruz. Bence gayet de güzel yapmışlar. Aa, inim bitmiyor bu. İnelim bakalım. Aa, buraya kitapları koymuşlar. Ama hala iniyoruz.
Bu basamaklar kitap şeklinde.
Evet. Anca fark ettim kız. Ben bile fark ettim. Artık yasaklı bölge. Bunlar yine fotoğraf çekiliyor. Her yerde çok güzel detaylar var. Burada çek
Aynen.
küçük şekilde. Burası da böyle hediyelik eşya sanırım, kukla mı ya da bilmiyorum. Böyle bir yer var. Girelim biraz bakalım. Bak böyle değişik oyuncaklar var arkadaşlar. Gelirseniz bakarsınız. Şu çantalar 40 liraymış. Bence güzel. Ay bu çok tatlıymış. Bunlar da güzel. Beğendim. Mesela şu oyuncak 410 liraymış. Biraz pahalı. Bayağı pahalı. Ama bakın bunlar da güzel. Video çekiyorum artık ben. Full. Konuşmalarınıza dikkat edin. Çekeceğiz. Allah.
Efsaneler diyarına ilerliyor.
Evet. Ortam gergin.
Canlı olsun bunlar.
Nerede o günler diye. Birileri bize şeyler anlatacak. Biz de onları izleyeceğiz. Efendim. Giriyoruz.
Video çekemiyorum.
Müzeden çıktık. Dışarıda yağmur yağıyor. Bakalım ne yapacağız. Göreceğiz. Yani gittiğimiz şey 8 lira verdiğimiz şey 10 dakika sürdü. Yapacak bir şey yok ama.
Çok az yağsa da şemsiyeyi açtık. Şatoya bay bay diyelim. Ve devam ediyoruz.
Ne var burada? Evet, buradan çek buradan.
Arkadaşlar size şimdi tarihi bir anı göstereceğim. Nasrettin Hoca göle yoğurt mayalıyor, çalıyor. Bakın. Ne haber lan? <laughs> Böyle. Şimdi şurada bir foto çekileceğiz. Arkadaşlar şu an Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nin böyle kültür ve sanat galerisi mi derim, ne denir adını bilmiyorum. Böyle bir yeri var. Bakın etraf güzel. Geziyoruz. Ama etraftaki şeyleri çekmeyi düşünmüyorum. Gelirseniz girersiniz. Böyle. Arkadaşlar böyle minyatürlerin olduğu bir yere geldik. Size göstereceğim. Şöyle. Gerçeğini görmek nasip olur mu acaba?
Gördük ya, masal anlattı bize.
Ya hayır be. Şunu diyorum ya, Taç Mahal diyorum siz. Ne yapayım ben Nasrettin Hoca'yı? Allah'ım lütfen göreyim ya. Burası neresi? Alat Ulu Kümbet. Bitlis Türkiye'de. Bitlis'teymiş. Belki yolumuz düşer. Ne varmış bakayım?
Su var su.
Dokunmak yasak.
Tahtadan ya ne yasağı ya? Kim görecek?
Aa, evet.
Gelme. Sen çek, ben atarım.
Aa bak bak.
En eski camilerine Divri Ulu Cami.
Selimiye Camii. Belki haftaya buraya da gideriz. Çok güzel. Arkadaşlar şimdi burayı da gezdik. Ben ne yapacağız bilmiyorum devamında. Yine açarım. Çekerim şeyler. Neyse böyle. Gidelim. Nihan bak bunu senin için çekiyorum. Ve iki tane var. Sana full göstereceğim. <gasps> Çok güzel. Çok güzel detayları. Ne görüyor musun? Senin için, bu videonun için. Bu uçak Sabiha Gökçen'in galiba.
Aga be, niye getireceğim buraya?
Nihan için çekiyorum zaten, ben de onu söylüyordum. Sabiha Gökçen yazıyor.
Nihan bak bak. Plastik ama bu ya.
<laughs>
Çok da üzülme yani, bir şey kaçırmadın.
Gelirse, güzel geldiğimizde geliriz.
Ankara'da şey varmış, gerçeği varmış. Geleceğim dedim.
Ben şöyle dedim, 100-150 gideriz.
Şöyle koyayım bari şuraya. Arkadaşlar şu an yemeğe geldik.
Tokyo var ya, Tokyo biliyor musun?
Yemekten sonra saat 8.30'da
Oğlum bu kola çok büyük ya.
Şöyle tutuyorsun dayı, oradan vurdun mu kapı açılıyor.
trenimiz var. Trenle tekrar Ankara'ya gideceğiz. 2 günlük maceramız burada
Oğlum bu kola da olmuyor ya.
Oluyor oğlum, asıl kolda oluyor.
sona erdi.
Biz kolu
Biliyorum oğlum.
Yani güzel bir
solu da
Sola da yapıyorlar sarı kız.
mekandayız şu an. Güzeldi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Şey yapıyor, çalkalı çalkalı duvara örüyorlardı.
Hoşçakalın.